Can eriği nerede yetişir? Ege, Marmara ve Akdeniz'in bütün illerinde erik yetiştirmek mümkündür. Can eriği, papaz eriği, tatlı üryani eriği ve mürdüm eriği en tanınmış erik çeşitlerindendir. Doğu Anadolu bölgesinde yüksek yaylalar ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde kurak bölümler hariç her yerde yetiştirilmesi mümkündür. Erik boyut, renk, tat ve şekil yönünden değişiklik gösterebilir. Türlü toprak tipinde yetişebilen erik en verimli ya da en zengin sıcak ve nemli topraklarda yetişmektedir. Bu videoda can eriği ve diğer erikler hangi bölgelerde hangi şartlar altında yetişir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.